Şuraya bırakın onu.
Aç bakayım ağzını Canikom. Aç hadi.
Ya bal, kaymak, reçel içim bayıldı ya.
Ama bak bu son.
Abi, Ertan Demir geldi. Seninle görüşmek istiyor.
Lan ne yüzle geliyor herif buraya ya? Defedin gitsin. Herifteki cesarete bak.
Otur lan, otur. Selamun aleyküm yenge. Yengeciğim, sana zahmet şunu önce kendi koluna sonra da Bici abimin koluna takar mısın?
Ne lan bu?
Bicicim bu zaman ayarlamalı bomba. Eğer telefonumdan şifresini on dakika içerisinde girmezsem hepimiz havaya uçacağız. Oh, kaynanam da beni seviyormuş ha. Kahvaltıya denk geldim herhalde. <laughs> Beyler, Bici abinizi tek parça halinde görmek istiyorsanız gidin buradan.
Çıkın. Ne işin var burada?
Bu kadar malzemeyi sen tek başına mı yiyorsun ya? Ha? Bana bak, ben bu kadar malzemeyi götürsem düz duvara tırmanırdım ona göre. Gerçi sen bu pisiciye tırmanıyorsundur arada. <laughs>
Ne işin var burada?
Vallahi uzun zamandır film seyretmiyormuşum. Bir baktım benim koleksiyonda neler var diye. Ne filmler varmış bende biliyor musun? Pisicik sen bunu... Neyse, takamayacaksın. Zahmet etme, ben takarım.
Ne lan bu?
Sünnet düğünüm.
Kapat şunu. Kapat!
Dur, daha sonuna gelmedik. Çok heyecanlı ya.
Sevmiştim ulan seni. Aşıktım sana. Neyini eksik ettim de gittin şu meymenetsiz aldattın beni ha?
Lütfen dinle beni. Evliliğimizi kurtarmak için elimden geleni yaptım. Ama olmadı işte. Sen de biliyorsun.
Olmayınca ne yaptın? Avukatımla yattın ha? Boşanmak kolay olur. Mahkeme masrafı olmaz diye düşündün değil mi?
Nihat Bey, yaptığımızın doğru bir şey olduğunu sanmıyorum ama bu işi böyle halledemeyiz. İki medeni insan gibi halletmeliyiz onu.
Öyle öyle. Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Hayır. Hayır.
O kadın senin karın mıydı? Ya hani bana memlekete gitti demiştin.
Ya yazık. Meğerse memleketi öbür tarafmış.
Nereden buldun bunu?
Serhat'ın hallettiği ortak bir dostumuz vardı. Uzun saçlı böyle, hatırladın mı?
Taylan.
Ya zamanda karınla aşığını bulmak için tutmuştun onu. Bu da herhalde gün gelir sigortam olur diye gizli gizli çekmiş. Geldi zamanında bir kopyasını verdi bana. Ben buna var ya bir tane araba parası saydım, sen biliyor musun? Buraya kadar cinayetleri örttün. Ben şimdi bu D V D ile polise gitsem, konuşsam acaba neler olur diye merak ediyorum.
Ne istiyorsun? Para mı istiyorsun?
Ulan ne parası? Bütün moruklar tutturmuşsunuz para para. Ben şirketin başına geçmek istiyorum, anladın mı? Sizin gücünüzün de farkındayım. Ama siz de artık benim gibi genç ve vizyon sahibi bir lidere ihtiyacınız olduğunun farkında olun. Neyse ne.
Bunun bir kopyasını yaptım. Bende var. Zahmet etme.
Bomba ne olacak?
Bomba mı? Yakında patlayacak.
Çıkart şunu.
Ya çıkmıyor.
Lan çıkart, gebereceğiz! Çöz şunu!
Ya çıkmıyor.
Lan çıkart! Çıkartsana kız. Çıkart şunu!
Ya çıkmıyor. Öleceğiz.